Eva, biz bugün nereye gidiyoruz biliyor musun? Ekin'in doğum gününe gidiyoruz. Ekin'in doğum gününe baskına gidiyoruz.
Hatta evet, hatta gidiyoruz. Ne yapacağız? İyi ki doğdun Ekin yapacağız.
<laughs>
Hadi bir alıştırma yapalım. İyi ki doğdun Eva.
Dun Eva, iyi ki doğdun Eva.
<laughs>
Üfle bakayım, üfle.
Şu yap.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi İstanbul'a yola çıktık. Niye gülüyorsun balım? İyi misin?
Hiç iyi değil.
<laughs> Az önce Eva'nın birazcık midesi bulandı galiba. Böyle bir anda kusmaya başladı. Arkada oturuyor Eva. Seda da önde. Önden müdahale etti böyle. Elleriyle tuttu, tamam mı? Arkaya uzandı tuttu. Sonra bana bir yerde dur diyor da yani kocaman yoldayız böyle, her istediğin yerde duramıyorsun. Dur falan dedi. Dedim tamam bulacağım bir yer dur, duracağım falan.
Yani beş dakika elimde beş dakika elimde şeyle kaldım ama yani.
<laughs> Sonra bana dedi ki camı aç. Şimdi ben ne olacağını bildiğim halde yine de açtım. Seda böyle elini dışarı çıkardı, o puf diye.
<laughs>
<laughs> Çok, çok kötüydü. İki saattir şey yapıyorum, temizliyorum iç ve dış. <laughs> Ve Eva hiçbir şey olmamış gibi yemeğe devam <laughs> ediyor. İnsan biraz iştahtan kesilir ya.
Ay çok sinirlerim bozuldu.
Bu ne? Bu ses ne?
Şömine ses şeyi açtı.
Nasıl açtın onu?
<laughs> Pişmiş.
Ya bu bütün tuşları basıyormuş iki saattir burada. Kız tamam hadi biz devam edelim. <laughs> Seda'yı göstermem lazım biraz.
Ben hayatım boyunca böyle bir şey yapabileceğime inanmamıştım.
Bir şey değil mi? Bu arada insan kendi evladı olunca çekiyor işte.
<laughs>
<laughs> Normalde beni biliyorsun ya, ben kusan birini görünce kusuyorum direkt. <laughs>
Ben bir şey söyleyeyim, ondan çok korktum. İyi değilim ya. Of.
Ay.
Yani şu ön koltukta Eva'nın hızlıca üstünü falan değiştirdik, tamam mı? Ama şey diyorum ben, hiç problem değil, hiç problem değil. Olabilir böyle şeyler, midem bulanmış olabilir falan diyorum, tamam mı? Ama şey için <laughs> bir yana koltuk ısıtma bozuldu mu acaba?
Gerizekalı. Şimdi ablamların evine geldik. Balım, yol nasıldı?
Bak şimdi ne yapıyorlar bir göstersene.
Ee, e,
Fırsattan istifade abur cubur yiyor.
iyi öyleyse ben ışıltılı parıltılı ceketimi giyeyim de çıkayım aşkım.
İyi hadi git giy.
Ben gideyim giyineyim.
Ne yapayım, ben de evde çocuk bakacağım.
Biz yarın Tuğba'ya gitmek için geldik de bugün de başka bir işim vardı. Bir uğrayıp bir ödül alıp geleceğim. Manken gibi yürüyor. Ne oldu kızım, ne oldu, ne oldu? Azıcık ışıldamama izin verir misin lütfen? Bırak da parlayayım. Canım kızım. Ne oldu? Mama mı?
O parfümümün kokusunu aldı değil mi?
<laughs>
<laughs> O benim Doritos'lu elleriyle mi kafamı elledi?
Evet.
Balım.
Efendim?
Tek bir problem var. Senin çorapların benim dolabıma karışmış galiba.
Bu ayağındakiler benim çoraplarım mı?
Şöyle kediler var. <laughs> Ben bunu siyah çorap diye aldım.
Ya Nisan inanmıyorum.
Şimdi açınca içinden kediler çıktı ya.
Umarım ayakkabı falan ayakkabıdan gözükmez ya.
Yok gözükmez. Bu senin çorabın mı hakikaten?
<laughs> Benim çorabım.
Bana oldu ama.
Benim ayaklarım bu kadar büyük değil. Sen çorabı zorlamışsın. Topuk, <laughs> topuk burada kalmış.
Evet.
Baba?
Baba. Baba. <laughs> Topuk şeyde kal. Evet, terliklerimi giymiştim. Gel bak. Nasıl parladığımı gör.
<laughs> Ceyhun da konserde buna benzer bir ceket giymişti sanki.
Eva bak nasıl parlıyorum. Evet, o da Zara'dan almış. Bunlar iki model. <laughs> Şimdi korkuyorum.
Ha.
<laughs> Kesin birileriyle pişti olacağım aynı şekilde.
<laughs> Ama şey, Ceyhun'unki daha siyahtı.
<laughs> Evet, onlar daha küçük olanlar.
Hı hı.
Efendim?
<laughs> Ne yaptı?
Ne yaptın? Sen geğirdin mi?
<laughs> Geğirdi galiba.
Baba diye seslenip geğirdin mi bana?
Evet.
Efendim?
Aşkım.
Eva gel manken gibi, manken yürüyüşü yapalım.
Hadi bir manken gibi yürü.
Gel şimdi benimle birlikte yürüyeceksin.
Hadi. <laughs> Hadi git bir daha yürü, ben çekiyorum.
Tamam. Bence doğrusunu sen göster ya.
Dön. Dön böyle. Babana doğru dön. Heh, ellerini böyle koy. Böyle yap elini. Evet. Hadi. <laughs> Yürü. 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 <laughs>
Çıkarken şunu da giyeyim de e, parıldadığım belli olmasın. Esenyurt'tayız. Ne yapacakları belli olmaz. <laughs>
Aldın mı ödülü?
Aldım.
Ne yiyorsun?
Tavuklu pilav.
<laughs> Göster bakayım ödülünü.
Ayranı unuttuk.
Öyle pilavı değil.
Ha. Pilavı göstereceğim. Ama çok seviyorum ben tavuklu pilavı. Ödül de seviyorum.
Ayranı unuttuk. Ayran vereyim mi?
Ayran ver. <laughs>
<laughs> Nisan ne kadar yakışıklı gözüküyorsun şu an, farkında mısın?
Evet.
Işıktan mıdır nedir?
Ceketimi herkes çok beğendi.
<laughs>
Ya çıkmadan önce şey dedim ya. İnşallah kimseyle pişti olmam dedim ya.
Evet.
Mösyö Taha da oradaydı. Taha yanıma geldi. Dedi ki aynı ceketten bende vardı. Son anda giymekten <laughs> vazgeçtim. <laughs>
Neyse ama sonuç olarak bu en son parayla satın aldığım filtrelere benzemeye başladın gitgide. Bu nasıl bir manifesttir? Anlat bakalım.
Ee, kilo verdim.
He.
Saçımı daha kısa kestiriyorum.
He.
Bir de saç, saçımı boyuyorum. <laughs> Ama ben saçımı bir senedir falan boyuyorum.
Evet. Bir de gerçek.
Hiçbirinde işlem yok yani.
Bir de yüzümde biraz işlem olabilir.
<laughs> Kalmadı kız yüzünde hiçbir şey.
Kalmadı ki baksana gitti, bütün botoksum gitti. İnanamıyorum. Bütün botoksum gitti. Neyse onu İstanbul'a gelmişken onu da halledeceğiz, sıkırız.
<laughs> Gecen nasıl geçti?
Güzel geçti ama bir kez daha fark ettim ki ben öyle yerlerde son olmayınca çok sıkılıyorum ya. Hani duyma problemim var ya ve çok müzikli bir ortamda olunca hakikaten karşımdakiyle ne konuşuyorum ben duyamıyorum. Ya birçok kişiye ben he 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 falan <laughs> yaptım.
Hadi geç.
Hoş geldin güzellik. Evet. Güzellik. İyi ki doğdun
Ekin. İyi ki doğdun Ekin. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Ekin. İnmek ister misin kucağımdan? Çok yoruldum çünkü ben. İyi misin? Ne oldu? Evet, pasta kesiyorlar.
Fotoğraf, fotoğraf seremonisi yapalım. Fotoğraf çekecek.
Vur.
Saattir bekliyorum.
At bana.
Hayır hayır.
Ben atıyorum.
Sen mi? Sen al hadi.
Yakala. Ay. Sen benim kafama at. Kafama at. At çek. Hadi tutturabileceğim. Az kaldı. Ben atıyorum. Geçti. Yakalayamadım. Peki sen de nereye geldin?
Yerde bir şey buldum ben.
Hadi vur. Ben de vurayım mı? Ayak vuralım mı? Ama dikkat et.
Yerde bir şey buldum. Senin pantolonun çok güzelmiş.
Ah. Ay, Vurayım mı?
Senin pantolonun çok
Taklidini yapması.
Yere mi inmek istiyorsun? Tamam.
Hadi.
Tamam yere in.
Hadi ne yapıyor?
<laughs> Bacak açmaya çalışıyor.
Ha, bir şeyler deniyor mu?
Evacım
Eva sana pasta getirdim.
birden çok sinirlendim.
Eva sana pasta getirdim.
Ah.
Yer misin? Ay sevindi, mutlu oldu. Mum getireyim mi? Ama bir yazan mumumuz var.
<laughs> Olsun, Eva da kaç yaşındasın deyince bir diyor. <laughs> Ya çatal var elinde, dikkat et.
Öpebilir miyim?
Öptü.
Eva.
Evet, öptü seni.
Eva. Eva diğer yanağından da öpsün.
Oradan da öpeyim.
Diğer yanağından da öpsün.
Çatalı ver bana.
Diğer yanağından da öpeyim.
Göster.
Sen de öp.
Ben de öpebilir miyim?
<laughs> Utandın mı? Utandın mı? Oh. <laughs> Sen sevdin mi Taha abini?
Tamam.
Ha? Sevdin mi?
Bir tane de Tuğba öpsün ama.
Bir tane de ben
Bir tane de Tuğba
Çok istiyor Tuğba ablam
öpseydim.
öpsün.
öpmek.
Lütfen. Bunu öpmüyor, öptüyü say diyor.
Gel bakalım.
Ay ay Taha'ya ne cilveler.
Bana karşı da sana da tatlı gibi bu arada yani mesafeli. Ben de izin istiyorum zaten.
Aa, bu senin kitabın mı?
Ekin de Taha'yı hiç sevmiyor.
Evet.
Aa gerçekten mi?
Valla. Ağlıyorlar görünce Taha'yı. <laughs> Gerçekten.
Evet. Hadi yapıştıralım onu. Bunu gel buraya yapıştıralım hadi. Hop. Buraya da yapıştıralım.
Nazlı nazlı gidiyor.
Oradan
Bir kere sarılabilir miyiz?
Taha nerede Taha?
Aha.
Taha. Seslen Eva.
Taha de.
Taha diye seslen.
Sen de seslen.
Evet, Taha'yı çağır.
Elini çıkart. Taha de.
Ah.
Ta.
Ah! Erkek olmak varmış.
Sadece ödüllere mi şeysin?
Taha burada mı? Eva geliyor da bir seni görmek istiyor.
<laughs> Kapıda Taha'yı bekliyor ya.
Baksana bekliyor.
Gidiyor musun?
<laughs> Ne oldu kız? Hadi Taha, Taha abine bir öpücük ver, ondan sonra çıkalım.
Gidiyor musun? Bunun adı ne? Seni bir kez daha öpebilir miyim? Hadi gel.
Bir sarıl.
Sarıl bana. Hop. Hop.
Ay.
Ben seni öpeyim.
Eridim. Aa, çok güzel öpüyor.
Oh. Muah. Memnun oldum sen de tanıştığıma. Yiyeceğim
Hadi
Sıpa.
ya.
bakalım gidelim.
Utandı. Hadi gidelim.
Şu ana kadar beni en çok seven bebek bu.
Evet.
Gece soruyorum.
Geldik, biz geldik. Tatlım. Şimdi seni annen alacak, uyutacak, tamam mı?
Gel. Gel aşkım.
Seni çok seviyorum.
Sen de babana iyi geceler de babana.
Hadi. Hadi tatlı rüyalar bebeğim.
Hadi bay bay.
Tatlı rüyalar bebeğim.
Üstümüzü değiştirelim şimdi, tamam mı?
Bye bye. Seni seviyorum. Mösyö Taha'nın adresi.
Tamamdır. Sıkıntısız hallederim. O iş bende. Merak etme işte. O iş bende.